Nevcihan, affedersin ben rahatsız etmek istemezdim yani uyuyorsun sandım.
İnsanda uyku mu bıraktınız Abbas? Ya benim çocuğum daha küçücük. Askere bile gitmedi.
Gideydi, bana mı sordu? Gitseydi, yok onu okuyacağım, yok bunu okuyacağım diyene kadar yaş geldi 40'a. Ben askere gittiğimde daha 20 değildim. Bir Cemal Çavuş vardı dakikada.
Abbas lafı değiştirme. Ben anlamadım şimdi ne oldu da böyle birdenbire.
Ya ikisi de al takke ver küllah. Her gün sağda solda dolaşıyorlardı, duymadın mı? Çekeydin kolundan oğlunun, diyeydin, konuşaydın. Ah kebap, her şeyi Abbas halletsin değil mi? Ya hem kızın yaşı küçük. Adama demezler mi yengesinin bacısıyla ortalıkta haşne fişne yapıyor diye? Ya olur mu öyle şey? Hem senin kızının başına gelse hoşuna gider mi? Dediğin şeye bak. Yakışıyor mu sana bunları söylemek? Bir evlilik mesele olunca mı böyle oluyor?
Buyurun Azimet Hanım.
Serhat söyledi mi?
Neyi?
Meliha'yla Latife yüzük takacağız bugün. Mecburen.
Mecburen.
Ülfet Hanım'ın ağzına laf verirsen olacağı buydu. 3 gündür Latif de Latif diyor.
Pardon, hiçbir şey anlamadım Azimet Hanım.
Saf numarasına yatma Zümrüt. Mezarlıkta duyduklarını annene anlatmışsın.
Yo, ben hiçbir şey anlatmadım.
Neyse. Yani ortada bir günah, bir suç olsa canım yanmaz. Ama küçük sinek mide bulandırır. Ağzımızın tadı kaçmasın diye ben de peki dedim. Zaten kız da oğlanın peşinde.
Sırf Meliha istiyor diye olmaz o işler. Annem belli ki yanlış bir şey yapmış. Ama tekrarlıyorum. Ben bir şey söylemedim.
Rüyanda sayıkladın zar.
Kız bu da yani çok anneanne işi ya. Ben bunu ne yapayım? Toz bezi yapayım. Ben bunu güzel güzel keserim. Kullanırım sonra bir şey olmaz. Ay bu beni çok üşütüyor ya. Bu ne ya artık giymem ben bunu. Ha getir kızım getir getir getir.
Ah. Heh, bunlar da benim eskiler. Çöpe mi atayım?
Hadi kız bir bakak önce bir bakak.
Heh, bundan çok güzel toz bezi olur.
He çok güzel toz bez olur soy ha. Şuna bak müsrif. Ben bunu veririm başkasına. Ha.
Ama kızım kız, bunu niye atıyorsun ki? Bu senin daha dün gece giydiğin değil mi?
Yağ olmuştu üstü, yağ dökülmüştü. Atayım dedim, giyilmez bir daha o.
Bak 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 sen iyice sosyetik oldun ha. Yok ben bunu yan komşunun kızına veririm. Giymiyorsan giyme sen, ne yapak?
Anlatacağım.
Kız bunu niye atıyorsun? Kız bu sana çok yakışıyor Mela. Kız rengi çok güzel. Baksana açıyor seni yavrum, yapma. Ben bunu dolabıma saklayayım. Belki istersin, hemen vermeyek bunu. Hah, al bakayım cebinde ne varsa. Abo! Kız dolar bu kız. Mela bakar mısın kız?
Anne ver, o benim param.
Senin paramı nereden buldun kız bu parayı sen?
Ya versene, işe geç kalacağım.
Bana bak! Nereden buldun bu parayı dedim sana.
Ya dün gece Latif verdi ihtiyacım falan olursa diye.
Tuh yazıklar olsun sana.
Ne var anne?
He ne var değil mi canım benim? İnsan anasından saklar mı? Paylaşmayı hiç mi bilmiyorsun kızım sen ya? Aşk olsun sana yani. Ha bu yarısı senin, yarısı benim. Allah. Kaymak gibi çocuk ya. Ben çok seviyorum bu Latif damadımı. Mira, aha bu eniştem var ya Serhat, bir kere olsun Zümrüt'le benim avcuma al bunu da harcayın diye 10 lira bile vermedi biliyor musun kız?
Başka bir şey lazım olursa yardımcı olurum dedi.
Kız söyle kız. Her şeyi söyleyebilirsin artık, çekinme çünkü o senin sözlüğün sayılır.
Neyse ben işe gidiyorum.
Hadi canım hadi güle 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 güle.
Ben açarım.
Ey aç Meliha kız, iş yerine söyle bak ben çıkacağım de ama bak ay sonuna kadar çalışacağım diye sonra yarım maaş ödemesinler sana soykalar. Hah. Ama şu yeleği de şey yapayım ben kız. Bu çok... Ay, Zümrüt'üm kız hoş geldin. Kız kaynana bir soru ver kız. Hani bu şeyleri fakurlara veriyorlar mı, nereye veriyorlar, biz de oraya verek diye dedim vallahi.
Sen bir müsaade etsene bize.
Ha.
Kapıyı da kapat.
Vallahi şimşek gibi yine gözler bize bir fış fış yapmaya gelmiş belli. Ay. Şuna tak.
Müsaade et dedim.
İşte görüyorsun yani uğraş yok bizde.
Anne sen Azimet Hanım'a ne söyledin?
Ne söylemiş?
Ne dedin de bu kadın Meliha'yı sözleyelim dedi.
Abav, nereden çıktı?
Anne bak beni delirtme. Sen Şenay'la bizi mi dinledin?
Ay kızım niye ben sizi dinleyeyim ya ama. Bak ne oldu biliyor musun? Azimet var ya dedi ki bu Meliha'yla dedi Latife artık evlendirek dedi. Yani olmaz dedi, rezil olacağız, ortalıkta dolanıyorlar. Ben de geldim Meliha'ya bacına sordum. O da he deyince ben de bir şey diyemedim tabii ki.
Azimet Hanım'ın bu işte hiç gönlü yok.
Aman Azimet'in ne de gönlü var kızım. Serhat'la evlenince de gönlü yoktu. Amcasıyla evlenince de gönlü yoktu. O öyle işte, o karıya karışmasın hiç.
Senin yüzünden oldu hepsi. Beni satar gibi o adama vermeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.
Sen de her şeyi bize haber veriyorsun değil mi? Haberin mi vardı senin Serhat'la konuştuğundan? Söyleseydin ben niye öyle bir şey yapayım kızım ya?
Ha, söyleseydim ne olacaktı? Umurunda mı senin ya? Öldü gitti diyecektin. Senin işin gücün para.
Aba. Ay yine diyeceğim dedi gitti.
Meliha annemin gazına gelme. Bir dur, bir bekle. En azından Latif evlenme teklif edene kadar bekle.
Etti sayılmaz mı? Azimet teyze gelip isteyeceğim dedi.
Onu demiyorum ablacığım, sevip sevildiğinden bir emin ol. Bak çok acı çekersin sonra.
Senin gibi mi ablacığım? İstediğin kıyafetleri giyip çantaları takarken mi? Canının her istediğini yaparken mi? Belki ben de senin gibi acı çekmek istiyorumdur. Her şartta acı çekeceksem bırak da konakta çekeyim. Bırak da bu fare deliğinden kurtulayım abla. Hem sen benim niye Latif'le evlenmemi istemiyorsun ki?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Ha, tabii. Uygun görmüyorsun değil mi? Ne Latif'e ne de o konağa.
Ben sana ne söylesem boş Meliha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.